Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım kartlar sizin için neler söyleyecek sevgili yay burçları. Bir hafta içinde kartların mesajı neler olacak? Hadi bakalım, hazırsak başlıyorum. Kupa Şövalyesi, Kılıç Kralı, Değnek yedi, Para Yedilisi ve Para Kralı. Şimdi burada konuşulması gereken bazı konuların olduğunu ve bu konuların hep ertelendiğini söylüyor kartlar. Yani bir şeyler sanki konuşulunca çözülecek ama o konuşma bir türlü gerçekleşmiyor. Bu özel hayatınla ilgili bir konu olabilir veya iş hayatında, sosyal hayatındaki bir konu olabilir. Hadi artık hani bir karşı karşıya gelip onu şu soruları sormak istiyorum ya da şu konuda düşüncesini öğrenmek istiyorum. Gerçek düşüncesi nedir diye böyle birazcık kafa yorduğunu görüyorum. Ve bu konu birazcık seni sıkmış görünüyor. Artık hani son kararı da buna göre vereceğini söylüyor. Biraz daha zaman geçecek. Biraz daha hani beklemeye sabrın var. Ama sonrasında konuşulsun veya konuşulmasın sen artık bu konuyu kapatmaya çalışıyorsun. Artık gündeminde taşımak istemiyorsun diyor sevgili Yay burcu. Peki devam edelim bakalım. Kupa altılısı, para dörtlüsü, para altılısı ve değnek yedilisi. Şimdi burada çok ani karşılaştığın fırsatlar var. Hızlı bir şekilde karşına çıkan fırsatlar. Birçok fırsat var. Sanki her yerden bir şeyler çıkıyor gibi. Her kafadan bir ses çıkıyor, herkes bir şeyler öneriyor veya yapabileceğin pek çok şey var. Bunların arasında seçim yapmaya çalışıyorsun. Ben bunu daha çok iş veya hayat yolculuğu olarak yorumladım sevgili Yay burcu. Hani ne yapmak istiyorsun, gelecek seni nereye götürsün istiyorsun. Bu konuda karar verip bir yola girmek istediğini söylüyor. Belki hani bu bir iş değişikliği de olabilir, sektör değişikliği olabilir. Bir de birazcık hani işin kazanç boyutundan çok huzurlu çalışma boyutuna daha çok önem verdiğini de gösteriyor. Yani benim için önemli olan hani huzur hissetmem, rahat çalışmam, bunu yapabileceğim bir yerde olmak istiyorum dediğini de duyar gibiyim. Bu doğrultuda birazcık tercihlerini yapmakta zorlanıyorsun ama yakın bir zamanda da bu tercihler yapılır gözüküyor. Adalet kartı sanki şey gibi hani rahat olan işin de kazancı o kadar iyi olmayabilir senin gözünde. Hani ben tamam orada rahatım ama yani oradan da gelir ne gelecek ki bana gibi düşüncelerim var. Kartlarda diyor ki hani burada bir emek vermen gerekiyor. Biraz zaman ayırman gerekiyor. Oradan da aslında iyi kazançlar elde edebilirsin. Ama sanki orada hani işin çok başında olduğun için daha çok hani baştan başlayacağım şimdi nasıl olacak? Belki hani yeni bir şey en baştan başlayacaksın. O da seni biraz düşündürüyor açıkçası. Gelecekte ama ben artık Nasıl olmasını istiyorsam, nasıl bir hayat istiyorsam ona göre adımlarımı atacağım diyor burada kartlar. Peki devam edelim bakalım. Güneş kartı, kupa ikilisi. Şimdi sen son zamanlarda şöyle bir şey hissediyor musun? Ben bir şeylere adım attığımda, bu aşk olsun, iş olsun, sosyal hayat olsun, oralarda sanki bir gücün arkamda olduğunu hissediyorum. Sanki bir şey beni koruyor gibi hissediyorum. Sanki böyle zarar verecek olan şeylerden korunuyorsun. İlk etapta bu sana böyle bir zorluk gibi geliyor olabilir sevgili Yay burcu. Ama sonra fark ediyorsun ki hani iyi ki de o yoldan gitmemişim. İşte iyi ki de onunla olmamış gibi. Hani ya bak her işte bir hayır vardır dediğin süreçlere geri geliyorsun. Belki bir aşk, hani ya işte onu çok seviyordum ama olmadı. Ya iyi ki de olmadı diyorsun, aradan zaman geçiyor. Ya da bir iş, ya işte bak iyi ki de olmamış, iyi ki de o yöne gitmemişim gibi söylüyor olabilirsin. Böyle sanki üzerinde bir melek enerjisi var gibi yorumlayabilirim ben bunu. Hayat seni bir yere doğru sürüklüyor. Bu kendi yolunu çizmen, kendi içindeki o dünyayı dışarıya yansıtman için gereken bir yol ve senden sanki bir şeyleri de elemeni istiyor. Ve bunun için de seni bir yerlere doğru çekip itiyor. Yani sanki bazen şunu hissediyorsun. Ben her ne yaparsam yapayım, hayat beni bir yerlere götürüyor. Ve bu benim tahmin etmediğim şekilde veya kontrolüm dışında oluyor. Yani bir şey yaparken kendimi başka bir alanda buluyorum veya biriyle tanışıyorum. O bana bir yol açıyor. Sanki hani bir düzen var burada senin gitmen gereken. Hayat ve kader seni sürekli oraya doğru çekiyor. Burada aslında ilk etapta çok farkına varamamışsın. Bu sana biraz kaotik gelmiş sevgili Yay burcu. Sürekli bir değişimin olması veya hani kendi seçtiğin yolda değil de başka bir yola doğru her zaman için çekiliyor olmak seni biraz yormuş ama uzun vadede baktığın zaman hani diyorsun ki ha, burada bir şey var, bu işte bir iş var diyorsun. Ve benim hissettiğimde meleksi bir enerji, yani böyle tanımlıyorum. Üzerinde sanki seni hem koruyor hem de bir yola doğru sevk etmeye çalışıyor. Peki devam edelim. Ermiş kartı, kupa yedilisi, dünya kartı, değnek kralı. Şimdi burada üçüncü kişiler nedeniyle biten bir ilişki var. Ya bitiyor ya da yeni bitmiş.
Şimdi burada hatıralar o kadar canlı ki burada henüz kor ateş kıvamında hala yaşanmışlıklar. Onun içinde, senin içinde. Ve büyük bir hayal kırıklığı bu. Büyük bir yıkım. Ne o beklediğini almış ne sen beklediğini almışsın. Ve üçüncü bir kişi araya girmiş görünüyor. Şimdi bu üçüncü kişi onun hayatında etki eden bir kişi olabilir. Bir yakın, bir akraba, arkadaş. Sanki onun etkisi var. Veya hani direkt bir üçüncü kişiyle olan ilişki sebebiyle de bir yıkım gelmiş olabilir. Fakat kor çok hala hani orada kendini gösteriyor ve ruhsal olarak hala birbirinizi hissettiğinizi söylüyor. Bu hafta bu konuda birazcık gündeme gelebilir. Bu konuyla ilgili biraz düşünmek, yalnız kalmak ve bir karar vermek isteyebilirsin. Peki, şimdi en çok merak ettiğin şeyi sormanı istiyorum sevgili Yay burcu. Neyi merak ediyorsun? En çok seni şu anda en çok aklını ne kurcalıyor? Kartlara bir soralım bakalım. Ne cevap alacağız? Şöyle bir odaklanalım. Güzel enerjimizi verelim. Ve tabii başlamadan önce hala abone değilsek aşağıdan abone olalım aşağıdan. Çünkü YouTube sizin bu videoları sevdiğinizi siz abone oldukça, beğendikçe ve yorum yazdıkça hissediyor. Onun da hisleri böyle çalışıyor. Ve bizler de aa evet bu videodan insanlar hoşuna gitmiş, daha çok bu açılımları yapalım diyoruz. O yüzden beğenmeniz, yorum yapmanız ve tabii ki en önemlisi abone olmanız bizim için çok önemli. Linkten abone olmayı unutmayalım diyorum. Ve şöyle bir çekiyorum sizin için kartları. Evet, en çok merak ettiğiniz soru. Bakalım. Değnek şövalyesi. Ya açık açık her şey ortaya çıkacak diyor kartlar. Her şey net bir şekilde ortaya çıkacak. Ama ortaya çıkacak olan şey senin düşündüğün gibi değil. Senin kurduğun gibi bir plan değil. Senin kurduğunun dışında, düşündüğünün dışında bir şeyler gerçekleşiyor gözüküyor. Ve belki de bir defter artık kapanacak gibi görünüyor sevgili Yay. Dedim ya hani böyle bir meleksi bir enerji var üzerinde. Belki de hani yol seni bir yere doğru çekecek. Bu hafta da bunu hissediyor olacaksın. Böyle hissettim. Hayırlısı, iyisi, güzeli olsun diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.